Haydi bakalım. Sadece bu oyun o oyun. Birimizi alıyoruz hocam. Let's go. Let's go, let's go da. Bunda silah yok. Çok iyi. Çok iyi de. Ufak tefek eksikler var. Hah, vest var. Ha, boost doldurur şimdi bu canım. E M T ile basınca doldurur. Kendini alalım da bir oyun bir rahatlasın ya. Çatıda geziyor. Oğlum bu... Aga bu çocuk çatıda nasıl geziyor ya? Artı bir oyuncu daha dahil oldu. Garip çarlar var ya şu an. Ben <laughs> ben de bu garip çarlardan bir tanesiyim bu arada. Boş boş camp diyoruz, hayırlısı. <laughs> Ağır camp dedik de. Neyse sonra push'u attık Allah'tan. Adam gördün lan. Nice.
Oğlum üstte bir tane daha varmış ha. Bu kim? Yok abi orta mesafeye fight'ı. Eee! Eee? Öl! Oğlum bu ne kanka? Oğlum bu nasıl ölmüyor lan? Kanka kaç vuruyorum ben? Kaç kaç daha vur? Kaç bu? Very bad, very bad, very good, very good. Very good bro. Adam vuramıyorsun. <laughs> Ölmüyor diyorsun. Çıkan kanlar kim peki kanka? Babam mı? Kan niye çıkıyor o zaman? Vurunca. Oyna, oyna. Şuraya da oynayalım. Nasıl bir parot lan? <laughs> Bu nasıl bir parot? Oradan buraya caz yapma.
Aha. Hop da güzel. Hadi be. Ya adamın sağ koşacağı bir tık belliydi aslında. Keşke koşu yoluna sıksaydım ya. Aleykümselam pre. Abi boost'u basalım ya. Çocuk kaçtı bir yere doğru. Bir tık yavaş oynuyorlar bugün. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Gameplay stillerinde sıkıntı var bugün oyuncular. Herkes yerde falan yatıyor. Oha, burada fight, fight buraya taşınmış. Dedim sana kanka yerde yatıyorlar diye. Alıyorsun dört x'i, vuruyorsun kardeş. Bu maç bir komp oynayacağım ya. Bakalım komp sanki bir tık o, o, olay sanki kompta bugün. Bir, bir tık daha bir iyi hissettirdi. Normalde flashçıyım ben ama bugüne spesiyel bir komp oynayalım. Ee, başka bir şey de lazım değil. Ha, tamam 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 tamam. Ay sokacağım. Nasıl bulacağım şimdi bir de o loot'u ya? Heh. Yani bugün bir kompansatörüm güzel çalışıyor ya. Bugün Flash Hider'ın emekli olduğu gün olabilir. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Yani aslında çok da fark etmiyor. Bana da o ince bir ayar var abi. O ince ayar, o ince ayarı tutturmaya çalışıyorum. Yeni gelen komp e, o da güzel de o biraz sektiriyor kanka sağa sola. Ondan ben tercih etmiyorum onu.
Bak gideceğiz de. Gidebileceğiz mi? Adam sol eve vurmuş. Aa! Bir tık üzdü bak bu sefer de. O ne? Kanka şaka bu. Çok zorlamayacağım burayı. O yaşandıysa zorlamayacağım yani. Son bir vuruş daha. Oğlum ne oluyor? Deli deli şeyler oluyor ya. Sen şaka mı yapıyorsun? Yapmıyorsun. Uf. Combat döndü lan. Var bir D M R olsa işler çok farklı olabilirdi ya. Harbiden diyorum bak, bir D M R'ım olsaydı çok farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Ama bana geri çekti lan Serife.
O adam orada nasıl oyun oynayabiliyor ya? Kimse de dur bir kanka sen ne yapıyorsun orada demiyor mu? Eee. Bir saniye sabit durmasına bakar ya şu ölüm. Kanka mermi kalmadı da işte vurduğumuz adamları da lootlayamadık ki. Öyle bir, öyle bir pozisyon olmadı hiç. Şimdi geldim bir tanesini loot'un anca. Adam darlıyordu beni. Mermi de var bu arada iki üç kill almaya daha var yani yeter. Bunda dokuz mermi var. dokuz kill yapar. Çek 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 çek. Adam mermi bulamadım ya hiç. Motoru vermeyelim de. Vallahi drop şu an hiç ilgilenemedim. Alan bana kapatacak ya. Direkt oyun bende bitecek. Çok güzel safe attı. Valla şu pompalı mermileri aşağıdan almak istiyorum. Birisi kafa atarsa buraya pompalıyı çekemesin.
Burada pompalım var zaten. Nereye attı drop'u? Burada var da o alınmaz kanka. Bizde bir alakası yok o drop'un. Oyunu full bize kapatacak. Yani dördüncü arch shift'ini atıyor. Bir kere daha atacak. M K'lı arkadaşa bakalım. Bu arada kaskım giderse oyun çok zora girer. Ben niye göremiyorum bunu ya? Uf. Aga niye göremiyorum ben bu M K sıkan çocuğu ya? Valla ek- ekstra bir yere gitmeme gerek yok. Zaten onun oyunu bana kapatacak. Benim hareket etmeme gerek yok. Garip bir circle oldu. Oo, Batu King var orada yerde yatıyor. A V M kayanın altında. Oğlum işte bunu arıyordum var ya. iki saattir bunu bulmaya çalışıyordum da. Headshot. yüz metre orası. Yakında. Yok, bunun da mermisi yok. Boşa sıkmayalım bunda. Mermisi var. Bak nasıl bir oyun oldu bu ya. Oho, uzağa da sıkamayacağız şimdi biz. Allah, bir çılgınlık yapıp şeyi gidip alsak mı ki M K'yı ya? Ya adam bizi koşmamızı bekliyor ki orada.
Yalnız var ya yardım ha çocuğu. Çocuğu gerçekten yardım yani. Yok buraya motor geliyor. Yakın sıkıyor biri. Harbi yakın atıyor çocuk. Kanka niye bayılmıyorsunuz siz ya? Öldü.
Ya Batu King.
Ne oldu? Aa adam sıkıyor lan. A V M'liyi ele ya. O, o çocuk ölsün. Çok kili var onun zaten. Yeteri kadar oynadı P U B G. Tamam A V M elendi güzel. Bilmiyorum dedim ya çok güzel yerde bitiyor oyun. Direkt bana kapatacak. Direkt bir sonraki circle da bende. O direkt bende bitecek ya. Yani aynen. Direkt ben yani circle benim. Yani şey bir circle attı. Yağız sen bu oyunu kazan circle'ıydı bu. Gibi ama şey. Oğlum bu ben hasar vuruyorum. Niye ölmüyorlar ya? Niye bu yeterli damage çıkmıyor hiçbir zaman? Öyle ya da yapınca gitmiyor. Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. Ha be oğlum. Yürü be.
Adamda kar doksan sekiz var. Umarım bir... Keşke bir şey olsa. Kas gücüm olsaydı. O kadar adam vurduk, hiç kas güç alamadık. Bence o daha deminki vuruş headshot'tı. Ne diyorsun? Bu bombada bunu tescilleyen şey olsaydı keşke. Neyse ki üçüm geliyor. Sonraki circle da bende. Oğlum Eze çok iyi ya. Bence bombayı yedi o ya. Ondan. G G. Oğlum hiç hareket etmedim lan. Oyun sadece kapandı yani. Ben kazandım. on üç kill bin yedi yüz hasar var. O en sonki M yirmi dört vuruşu acaba vurdum adama, ona bir bakmak istiyorum. Bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube tarafı çok güzel bir maçtı. YouTube tarafına armağan P U B G nokta com yorumları, like'ları atmayı unutmayalım. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere YouTube. G G's. Bu arada Kick'e de gelin ha. Bak Kick'te canlı yayındayız. Gelin yani hani Kick, yani hani canlı yayında oluyor bunların hepsi. Bu, bu olaylar canlı yayında. G G. Buna da bakayım da bir. Nerede atıyorum bana vuruşu? Iska. Bunu, bunu vurması lazım. Vurmamış lan. Adam alıyor mu? Adam var ya az daha atıyormuş ha S S'yi. G G.